آياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Neyse bunlar
Hepimiz bir insan olmuşsa Gavs'un sayesindedir. Eğer bugün biz herkes bizi seviyorsa Gavs'un sayesindeyiz. Eğer herkes bize selam veriyorsa gene Gavs'un bereketiyle sayesindedir. Onun için hiçbir zaman Gavs'un evladına kesinlikle yan bir gözüyle veyahut kötü bir gözle bakmayın.
<laughs> bakmayın.
Onları Gavs'a teslim edelim. Bizim haddimiz değildir bunların haddini vermek haşa. Onun için hiçbir zaman Gavs'un çocuklarının, torunlarının, evlatlarının tefrikat yapmayın. Tefrikat yapma hakkımız yoktur. Ayrım yapma hakkımız yoktur. O hakka sahip değiliz. O hakka yetkimiz yoktur.
Yoktur.
Elimizde geldiği müddetçe, ruhumuzda, kalbimizde ruh olduğu müddetçe, canımızda can olduğu müddetçe, canımızda ruh olduğu müddetçe o aileye köle olacağız. O aileye biz başımızı yere koyacağız. Bütün Gavs Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecekler. Gene de Gavs'un hakkını eda etmemiz mümkün değildir. Gene değildir.
<laughs> Güzel. Ya yazarken hoş yazmışlar.
Biz ve siz de ömrümüz boyunca Gavs'un evlatlara kölelik yapacağız.
Şivesini yaz.
Yapmaya da mecburuz.
Mecburuz.
Üzerimizde farzdır, vaciptir. Ölünceye kadar Gavs'un evlatlarına boyun eğmeye, hizmet etmeye.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Ruhumuzda, kalbimizde
Okey. Bu Fevzeddin adındaki Şeyhül Şeytan. Bu adamı tanırım. Bununla ilgili ilginç anılarım olmuştu Ankara'da. Ondan sonra İstanbul'da bu adam meğerse bizim aile dostuymuş. Benim ana tarafı şeyhtir. Norşin şeyhidir. Hatta şeyhliği bunlar Norşin'den almışlar. Hayat hikayemde anlatıyorum. Norşin'den Arizona inşallah yayımlanacak.
Tam bir din tüccarı. Ve kendisi gavsı böyle büyüdü ya, kendisine köleleştirmek için insanları, çünkü bunu dinleyenler hepsi bu adama köle oluyorlar. Putlaştırma öyledir, şirktir. Geçmişte ölülerden ilahlar oluşturursan o zaman sen naibi fail oluyorsun. Sen bir şeyhül şeytan olarak, onun naibi, onun vekili olarak bu sefer insanlar sana, bu adam bana köle olun demiyor. Aslında normal tarikatta öyle. Şeyhine ölü gibi teslim olacaksın. Onun şeyler etrafında propagandacıları var. Halife diyorlar. Halifeler yalakalar. Şeyhi daha fazla putlaştırmak için yalan kerametler, palavralar uyduranlar onlar. Çok böyle ustalar bu işte. Tam böyle organizeli bu işi yapıyorlar. Böyle fısıltı olarak bir keramet uydururlar. Bir ufak bir keramet bu büyük böyle mucizeler oluyor. Ondan sonra çatallı oluyor. O mucizeler mucizeleri doğuruyor. Ve <clears throat> bu açıktan böyle söylemiyor ama gizli, riya. Hani bu adam ben kıtmirim, ben köpeğim diyor ya. Ama bir bakıyorsun etrafındakiler ona köpek gibi davranmıyor. Onun ismini bile söylemeye hakaret olarak şey diyor. Onu Mehdi hatta İsa olarak görmeye başlıyorlar. O ne derse akıllarını kullanmadan, Kur'an'la hiç şey etmeden, değerlendirmeden hemen izliyorlar. Hatırlıyor musun Fethullah adındaki adamı? Aynı. Bunlar basit ilkel taktiklerdir. Adam diyor ben Mehdi'yim demiyorum, demeyecek. Ama kendini tarif ediyor. <laughs> Yüzyıllardır bu basit, ilkel, ancak salakları, cahilleri kandırabilecek metodu kullanıyorlar. Propaganda. İlkel bir propaganda ve bu da öyle. İşte Gavs'a köle olacaksınız. Gavs yok, öldü. Evet, ben şeyhim, şeyhin oğlu olarak geçti. Ve bu adamlar köşeyi döndüler. Marx çok haklı. Din, afyon. Çünkü Marx'ın gördüğü şirk dinleriydi. Tevhid dinine tanık olmadı. Yani bugün Müslüman dediğiniz Müslümanlar, Müslüman denilen Sünniler, Sünnilik apayrı bir din, Şiilik apayrı bir din. İslam'la hiçbir zerre kadar bir alakası yok. Tam tersi Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin dinidir. Şamanizm, işte Hristiyanlıktan, Yahudilikten bir araya getirilmiş karma karışık uyduruk bir şirk dini. Bu şirk dininin içinde bile <laughs> daha da şirk. Şirkin şirki, şirkin karesi. Allah cezalarını versin bunların. Dünya hayatı için işte biraz pohpohlanmak ve milleti sömürmek için Allah adına, peygamber adına bir sürü yalanlar uyduruyorlar. Halbuki İslam insanı özgürleştiren bir sistemdir. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur demek, bu gibi şarlatanları ve hatta din adamları, hatta peygamberler dahil, erdemli insanlar dahil hiç kimseyi senle Allah arasında aracı olarak koyma. Şefaatçi yok. Sen Allah'ın önünde, herkes Allah'ın önünde eşittir. Kul inneme ene beşerun mislukum. Ey Muhammed, ey peygamber de ki ben sizin gibi bir beşerim. O da bizim gibi bir beşerdi.
Onun için ondan medet umduğun vakit kaybediyorsun. Muhammed'in karşısına çıkan müşrikler gibi oluyorsun. Hiçbir farkın olmuyor. Zaten Muhammed Peygamber bugün gelse ona zındık diyeceksiniz, müşrik, mürted diyeceksiniz, öldürülmesini isteyeceksiniz. Eğer siz bu adamın şeyini, tarikatını izliyorsanız veya da bu adama sersemit olmuşsanız, mürit veya sersemit olmuşsanız. Bu bir beyin yamyamı. O kadar beyin yemiş ki ama kendisinde de beyin kalmamış. Ama beyin yeme konusunda usta olmuş. O kadarcık bir beyni kalmış. İnsanların beynini yeme. Allah'ın ismiyle insanları kandırma. فَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Kandırıcı sizi Allah ile kandırmasın. Evet, ben Edip. Tekrar inşallah görüşmek üzere. Şimdi bazıları diyor ki Edip niye bunun hakkında yazmıyorsun, bunun hakkında ya, bunun hakkında falan. Ya güzel kardeşim, yani bir sürü müşrik var. Bir sürü şarlatan var, bir sürü din tüccarı var. Her birisinin hakkında bir şey yazmanın, söylemenin bir anlamı var mı? Hepsi aynı. Hepsini koy torbaya, at cehennemin dibine. Selam ve sevgilerimle.